Selam arkadaşlar. Bir son nokta sorusu için tekrar beraberiz. Sorumuz fonksiyonlarla ilgili bir soru. Gene güzel bir soru oldu arkadaşlar. Soruyu çözerken de keyif alacağınızı düşünüyorum. Hem de ayrıntısı da güzel olan bir soru. Arkadaşlar öncelikle size vermiş olduğum fonksiyonu tekrar yazıyorum. Sevgili fx fonksiyonu eksi x artı bir, x artı iki, x artı dört, x artı beş artı beş yüz dört arkadaşlar. Öncelikle şu altını çizdiğim iki çarpanı tekrar çarpıyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? X artı bir ile x artı beşin çarpımı x kare artı altı x artı beş oluyor arkadaşlar. Şimdi üstünü çizdiğim iki çarpanı çarpıyorum arkadaşlar. Onlar da x kare altı x artı sekiz. Peki devamında artı beş yüz dördüm var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar olaya dikkat edin. Şu sevgili kardeşimizin x kare artı altı x'lik kısmıyla ikinci kardeşimizin x kare artı altı x'lik kısmı aynı. O zaman beş ile sekizin aritmetik ortalaması nedir arkadaşlar? on üç bölü iki. O zaman bundan sonraki adımda o aritmetik ortalamayla devam ediyorum. X kare artı altı x artı vatandaşımız yani altı x, x kare artı altı x artı beş, x kare artı altı x artı on üç bölü ikiden üç bölü iki azdır arkadaşlar. Şimdi ikincisine bakalım. O kardeşimiz de x kare artı altı x artı on üç bölü ikiden üç bölü iki fazla. Kapattım parantezimi. Artı beş yüz dört etti arkadaşlar. Bakın şimdi bu durumda burasını x diye düşünürsem ya da a diye düşünürsem, ikinci kısmı da b diye düşünürsem bu nedir arkadaşlar? Bir iki kare farkıdır. O zaman içerideki kardeşimizi aynen öyle düzenliyorum. X kare artı altı x artı on üç bölü ikinin parantez karesi eksi üç bölü ikinin karesi yani dokuz bölü dört artı beş yüz dört diyorum arkadaşlar. Eksiyi dağıtacak olursam eksi x kare artı altı x artı on üç bölü iki artı dokuz bölü dört artı beş yüz dört olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar tabii şurada karesi var. Bir ifadenin karesi, reel bir sayının karesi en az kaç olur arkadaşlar?
Sıfır olur. Niye en azı düşündüm burada? Çünkü eksiyle çarpıyorum. Geri kalan kısımdan çıkarmam gereken bir ifade haline geliyor. O zaman bu ifadeyi mümkün olduğunca küçük tutacağım. Yani sıfır tutacağım. O zaman geri elimde ne kaldı arkadaşlar? dokuz bölü dört artı beş yüz dört kaldı. Bu da nedir? dokuz artı iki bin on altı bölü dört, yani iki bin yirmi beş bölü dört benim aradığım cevap oldu arkadaşlar. Cevabımız C'dir. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Ayrıntılar için de kanalda kalın arkadaşlar. Kendinize de iyi bakın. Görüşmek üzere.